Size selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yokuş aşağı, e, yokuş aşağı nasıl söylesem araba süreceğiz. Evet, araba atlayacağız, böyle araba süreceğiz. Manyak bir şey yapacağız. Şimdi buradan gördüğünüz rampadan aşağıdaki bir map var. Brookhaven map'im neymiş? Oraya doğru böyle uçacağız abi. Tüm arabalarımız var. Tırlar mı dersiniz, Lamborghini mi dersiniz, Bugatti mi dersiniz, artık neler var neler. Siz düşünün. Hatta burada Lada bile var. Ve burada Skyline var. Bak, özel bir araba yani, bunu Hızlı ve Öfkeli'nden getirdim. Şaka yaptım tabii, öyle bir şey yapmadım. Ve drift yapıyor bakın arkadaşlar. Hemen bu arada gidiyoruz abi. Allah, araba spin attı. Dur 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 dur. Hop tamam abi. Allah, tekrardan spin attı, tamam. Sıkıntı yok abi. Burada e, arabamız böyle manyak gibi gidiyor. Bakın şu anda görüyorsunuz hem. Oy, atladık arkadaşlar. Nereye kadar geldik? Köprünün oraya kadar geldik ve o bayağı bir şey geldik. İsterseniz bir de şuna bir drift atalım arkadaşlar. Bak bak, of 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 of. A, atamadık, zor olduk birazcık. Hadi bakalım şimdi şöyle, o burada adam tırla dolaşıyormuş böyle. Hop bakın, ben böyle drift falan atabiliyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun kendisi. Ama tabii amacımız bu değil. Biz hemen e, doğ- doğma yerine tekrardan gidelim. Bu sefer de ne alalım? B M W i sekiz varmış mesela. Bunu bir kullanalım. Nasılmış bu araba? Bu da mı hızlı? Oo, bu da fena gibi değil arkadaşlar. Ama ben B M W'nin daha çok böyle elektrikli değil de spor araçlarını seviyorum. Mesela M beş, M altı gibi ee, böyle şeylerini daha çok seviyorum. Ben bilmiyorum, bu kötü bence. Gidiyoruz arkadaşlar, bakalım nereye kadar. Oo, bu sefer bu arada nereye, kiliseye kadar uçtuk abi. Çok iyi. Exit dedim ben hemen bir. A, a, öldüm. <laughs> Bir de durun bakın, burada bir top speed yapalım. Hemen bakalım, şöyle bakın. Bu mesela drift atmıyor. Allah, ne oldu lan biraz önce, oyun bug'a girdi galiba. Oo, burada kaza almış arkadaşlar. Dur bakayım. Hangi arabayla hangi araba kaza yapmış diyeceğim de abi. Yine bu oyun bug'a girdi. Durun, tamam tamam yapacağım, bakın izleyin. Hop şimdi abi çıkmıyor ki araba, çık ha, çıktı. Tamam durun. Size göstereyim abi, adam gitti. Allah abi, bize bir spin atıp durmasak çok iyi olacaktı, neyse. Hop drift atıyoruz abi. Bu araba bile drift atıyor yani. Bir de grafikleri çok güzel oynuyor yani, tabii eğer grafik seviyesi yükseltirseniz bakın görüyor musunuz? Gayet güzel bir oyun. Roblox'a göre bence güzel bir oyun arkadaşlar. Bu Brookhaven'da süremediğiniz araçları burada sürebilirsiniz hem. Neyse arkadaşlar, o zaman hemen ben şuradan e, Allah yanlış yere bastım. Buradan gelip bir de ne yapalım biliyor musunuz? Skyna. Evet, Skyna tırımız var yani, demiştim. Bu biliyorum birazcık manyak olacak. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Scania ile gidiyoruz. Hadi bakalım, aklımızda aklımızda hayırlısı. Oy, gidiyoruz arkadaşlar. <gasps> Oğlum adam manyak mısın ya? Bugatti ile basıyor. Ama ben Bugatti'ye yetişir miyim? Adama bir şey oldu. Adam uçtu uçtu, bir şeyler oldu. Neyse. Hop biz geçtik. Allah, polis karakoluna girdik. <gasps> Abi çok iyi ya. Tamam. Şimdi bir de biz şu tırla şu şeye gideceğim. Burada bir deniz vardı. Galiba bu deniz miydi? Evet. Bu bu arada Brookhaven'ın eski map. Buraları ben biliyorum o yüzden. Yeni map'in tam bilmiyorum yani. Bayağı bir şeyler değişmiş diyorlar ama e, bilmiyorum yani, buraya falan şey gelmiş. Ev gelmiş ne bileyim diyorlar. Ben benim zamanımda bu birazcık daha eski bir Brookhaven map ama benim zamanımda şurada bir kaydırak falan vardı böyle, yaz güncellemesi özel miydi neydi, öyle bir şeydi. Orada kayıyorduk böyle kuzenlerimle, çok iyiydi.
Hop gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kaza. Hop gidiyoruz arkadaşlar. Hop bakalım. Geçiş var mı? Yok tabii ki de olmaz öyle bir şey. <laughs> Hadi bakalım şimdi. Ferrari. Aa, La Ferrari varmış. La çok güzel. Bakayım, of içi de güzelmiş. Ama çok küçük gözüküyoruz yani, çocuk gibiyiz. Bu plaka nasılmış? Bakayım. Ram Rari. Rari. Değişik bir şey. Ferrari yazmak yerine Rari yazmışlar arkadaşlar. Manyak bunlar. Hop uçuyoruz. Oo arkadaşlar çok hızlı çıktı bu Ferrari. Oo arkadaşlar bu rakamını geçtik. Şu anda nereye geldik? Oo dağ tepe taş nereye gittik artık. Neyse abi çok şey yapmaya gerek yok. Daha deneyeceğim bir sürü araba var. Ee, ben şuradan o Koenigsegg Agera varmış arkadaşlar. Bu araba da çok güzel bir araba ya. Süper arabalarla uçuyoruz. Oğlum manyak mısın? Ne yapıyorsun ya? Bugatti ile orada duruyormuş. Ben görmedim. Allah duvara çarptık. Arkadaşlar Bugatti bak bak Bugatti pisliğine bak bak. Bizi düşürmeye çalışıyor. Bak adama ne yaptı görüyor musunuz? Manyak. Bak abi şimdi nereye kadar? Abi bu Agera neden bu kadar kötü oldu? Dur bakalım. Bir top speed yapayım mı? Bu Agera neden bu kadar ya? Genelde hızlı olur. Oo Toyota Supra'ya bak. Toyota Supra M K sekiz arkadaşlar. Hadi bakalım gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar e, size bir şey söyleyeceğim. İsmi nedir? yüz otuz sekiz mil yani iki yüz otuz dokuz falan basıyormuş ama yine o kadar hızlı değil. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben geçen gün karne özel video çekmiştim. O da şeyde e, Instagram'daki velet hesaplarını incelemiştik. Yani B B V hesaplarını. Ve ona e, yirmi sekiz görüntülenme falan bir like aldı. Yani neden bir like atıyorsunuz onu anlamıyorum. Daha fazla atsanız olmuyor mu lan? Oğlum o kadar kaç kişiyiz biz? Neyse. Lambo bak, Lamborghini var arkadaşlar. Bu da yeşil, fıstık yeşil Lamborghini. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Kız yanıma binmeye çalıştı. Yok böyle öyle. Aa, kızlar Allah gidiyoruz, durun tamam. Burada bak lan. Ha tamam, burada serbest bırakınca daha hızlanıyormuş lan araba. Allah üç yüz bastı derken abi ya uçamadık. Sonra çarptık, taklattık ya. Olmaz olmaz olmaz. Hayır kabul etmiyorum. Bir daha ben basacağım. E sekiz Tron varmış. Hemen bunu alalım da ben yanlış mı aldım? Yok yanlış almadım oğlum. Manyak ne yapıyorsun? Ama ben E sekiz Tron Audi değil miydi ya E sekiz Tron? Neyse bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Kim kimin arabası bilmiyorum. Belki bu araba farklı birinin arabasıdır da. Tamam gidiyoruz arkadaşlar. Kesin birazdan olmayacak. Abi uç, uç iki defadır uçamıyorum ben, gıcık oldum, durun. Oha oğlum manyak mısın? Bu ne lan? Allah Monster Truck abi. Vay vay E sekiz Tron. Abi bu arabada bug var herhalde. Birazcık bug'lı gözüküyor. Ben de bilmiyorum size nasıl gözüküyor. Gel size de aynıdır. Oğlum bu ne lan böyle, arabanın dışı yok. Neyse gidiyoruz bakalım E sekiz Tron'la. Hadi bakalım. Abi manyak manyak bir araba bu. Oo, arkadaşlar. <laughs> Allah abi bu araba değil ki ya. Bu nasıl bir şey abi, neyse. Şimdi e, buradan ne vardı? Canavar. Ha bak Monster Truck. Evet Monster Truck. Adam bunu çıkarmıştı. Manyak ya valla. Bu oyunda herkes çılgın yani. Çılgın olmayan bir insan girmez. Abi adam yanıma düştü. <laughs> Dışarıya uçtu adam. İlk önce yanıma düşüp ondan sonra dışarıya uçtu derken oy yalnız çok iyi uçtuk. Abi geçmiş olsun.
Abi bu arabanın şekli şemali ne ya? Abi dur bakayım hareket. <laughs> Hala hareket ediyor manyaklar ya. Oğlum siz nasıl araba yapıyorsunuz lan? Bakalım bir gidiyoruz arkadaşlar. Hop uç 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 hop gidiyoruz. Boom. Ee, neyse tamam, sıradaki arabamıza hemen geçelim. Allah. Oğlum bu arada bu tarz böyle oyunları <laughs> çekmemi istiyorsanız like atın abi. Ya manyak manyak oyunlar yapıyor abi. Millet kafayı bozmuş artık. Hemen gidiyoruz abi. Hop gazla gazla gazla. Ben şu an şeyi falan bıraktım, gidiyor kendisi Tesla. Şu anda ses duymuyorsun ama dıı diye hiç neredeyse ses çıkarmıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Hop ama tabii ki de ben elektrikli araçları sevmiyorum yani, böyle bir canavar azgın bir şeyler olması gerekiyor. Dot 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 diye böyle bağırtması gerekiyor arada sırada. Oğlum ya tekerlek. <laughs> Oğlum ya işte ya üf, berbatsın berbatsın Tesla, seni hiç sevmiyorum, git. Git, terk ettim arkadaşlar. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Valla neyse. Hadi bakalım. E, fare diye bir şey varmış. Bu ne abi? Oha durun, bu, bunu yukarıda denemek istiyorum arkadaşlar. Aa, dur bir daha geldim. Hı. Fare. Yani tank. Yani manyak mısınız siz ya? Oğlum bunlar ne? Allah. Lan oğlum. E ben içinde değilim. Heh tamam bindim arkadaşlar. Dur ben bir reset çekeyim abi. Gui bozuldu. Gui. Gui gitti. Gui Gui. Arkadaşlar ben şuna bin... Binemedim. Tamam bir daha çağırıyorum abicim. Çekilin be abicim abicim çekilin. Heh, tamam şimdi geldi arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım. Şuradan bu sefer de uçuyor. Herkes burada uçuyor. Ya senin ben yapacağın işe ya. Dur bakayım. Aa. Ya oğlum manyak. Ya oğlum ben ne yapıyorum ya? Durun durun, sakin sakin. Hop bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Ben oradan bir daha uçmam. Yani oradan uçmayacağım ben, gidiyorum abi. Hadi bakalım tankla iki yüz, üç yüz, dört yüz kilometre basıyoruz. Böyle bir şey yok. Manyağız biz ya vallahi. Oy yalnız düz, düz düştük. Şanslıyız aga. Hadi bakalım Brookhaven'ı öldürmeye geldim. Gelin lan buraya oğlum. Hop hop drift atıyorum abi. Bunda bile drift atıyorum. Bu nasıl bir oyun be? Delirmiş bu oyun yapıyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Allah. Aa bu Toyota Supra'yı ben de çıkarmak istiyorum. Durun bakayım ben Toyota Supra'm nerede benim Toyota? Toyota'm Toyota'm. Toyota Aa Mercedes var. Hadi Mercedes'te deneyelim. B M W'yi denedik. Mercedes denemezsek olmaz ama buradan deneyeceğim Mercedes'i. Çünkü sevmiyorum ben. <laughs> Allah! Tamam. Düz düştük. Düz düştük. Lan spin atma. Oğlum. Oy tamam. Düz düzeldik abi. Spin atmadık. Harika. Gidiyoruz arkadaşlar. üç yüz falan bastı. Uy bakalım. O hastane çatısından sektik abi. Oy direkt havuza düştük. <laughs> Tamam. Ya ben şu Supra'yı bir bulmak istiyorum ya. Bırak kardeşim beni be. Heh. Ha, Supra. Bu mu? Oo vallahi Supra burada. Rat tat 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 tat. Yalnız bu arabanın burada mı olması gerekiyor? Lan.
Heh, tamam geldi arkadaşlar. Toyota Supra bakayım ne kadar hızlıymış. Normalde bunlar bayağı H P'si arttırılabilen araçlar. Çünkü hafif araçlar çok iyi gidiyor bu arada arkadaşlar. Oy. Oo abi. Ya sonunda takıldık ya, sağa sola uçtuk. Durun bakalım. Of. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey yok. Nereye girdik? Dur bakalım. İçten nasıl gözüküyor? Vallahi işi de yapmışlar. Güzel arkadaşlar. Tamam. Ve artık sırada son aracımız var. Son aracımız da neredeydi o? Ee, şu yeşil Lamborghini neredeydi? Bu muydu? Bu muydu? Yok değildi bu Lamborghini. Şu muydu? Yok. Hangisiydi lan? Abi hangisiydi Lamborghini? Bakıyorum bir de. Ee, hangisi Lamborghini? Bugatti. Ha Bugatti, evet bu Bugatti. Ben Lamborghini neden nereden çıkardımsa. Bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer de şuradan uçmayacağım. Direkt gideceğim. Hadi bakalım abi. İnşallah sağa sola fırlamam. Gidiyoruz arkadaşlar. beş yüz kilometre. Abi. İyi, buraya yine gittik. Ama bu sefer birazcık daha böyle köşeye doğru gittik. Ve abi ne oldu? Ne oluyor? Ben aşağı binsem. Tamam arkadaşlar geldim. Şöyle bir son bir top speed yapayım artık videomuzu bitirelim yavaştan. Hadi bakalım şöyle bir gidiyoruz arkadaşlar. Hop boom. Ee, çarptık, durun bir dakika. Şimdi bakalım kaç saniyede gideceğiz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört olmadı. Tamam abi. O zaman bugün videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.